Canı çok az üstümüzde.
Bir dakika.
Üstümüzde. Ece burada birisi var.
Şimdi burası ana baba günü olacak. Fişeğini at gel. Bu adamlar nerede? Abi kalabalık bir bölgeye atın da lütfen artık bir de silah çıksın ya.
George Bull konteynerlar abi.
Hadi bakayım. Karşımıza adamlar indi. Bir kişi gördüm orada ben. Şu silah elime geldiğinde hiç scope gelmiyor. Sanırım
Hayır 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 hayır. Hayır ya.
bu silahın kaderi bu yani.
Ben anlamıyorum yani. Burada da silah vermeyecekse nerede verecek? Hani bana anlatsanıza biraz.
Vermez abi. Vermez abi. Çok doğal bir şey. Ama siz bayağı açılmışsınız lan. Bizim adamlara gitsene Vinto. Bizim adamlara git Vinto.
<laughs> Ece var ya flare gun bulmuş silah bulamamış. Bak kız o kadar şeylikte yani şu an.
Şu silah benim elime ne zaman gelse ben scope bulamıyorum arkadaşlar nedense.
Aa bayağı vurdum ya. Nasıl?
Geldim geldim geldim. Oradalar mı?
Onun orada bir kişi ya kafasına bayağı bayağı. Aa soldan da biri geliyor.
Bana sıkıyor biri de onu boş verin, size geliyorum.
Üstümüzde.
Vinto bizimkileri al. Acil acil acil.
Yo yo Vinto bizde. Tamam o bizi alıyor. Sen devam et temizle burayı. Aa karşıda konteynerlarda 260.
Geleceğim kanka. Aa bu da bulmuş. Fişek.
Ece burada birisi var. Tugay geleceğim. Tugay bekle desteğe geliyorum şu an.
İkinci işaret fişeğini buldum anasını.
Tamam Ece'de de var bir tane de. Burada adamlar var. Hayır ya.
Yapmayın abi ya.
Aa, çıldıracağım. Çıldıracağım ya. Yok. Ya öldür öldür bitmiyorlar ya.
Nerede abi?
Konteynerlerin arasında pusmuş ya.
Orada mı? Şuraya bak ya, şaka gibi ya. George Pusun oğlum sen.
Tugay bak şu yukarıdaki konteynerde.
Heh. Şerefsiz şimdi oraya gitti, ben yerini bilmiyorum, ben de vurur ki gitsem.
Aynen konteynerin içinde pusuyor kanka.
Gel ya gel. Gel. Malın oğlu bokunda boğul, tamam mı? Orada kal, öl anasını satayım. Arkadan bizi vurmasın da. Şuraya bak ya, George Bull'sun lan bura. Şu alo. Elimde anasını satayım UMP ile geziyorum oyun başından sonuna kadar ya. Aa onda da var, 3 tane fişeğimiz var abi. Şimdi bu fişekleri atacağız biz, adamlar gelecek bizi vuracaklar. Bak rez alın, şimdiden söylüyorum. Çünkü silahımız yok, kaskımız yok, yeleğimiz yok, cartımız, hiçbir şeyimiz yok. Nereye gitsek, nerede atsak? Sukul tarafı bayağı bir tehlikeli olabilir ama.
Oğlum bu silah önceden sekmiyordu ya. Bunu da mı nerflediler? Ne yaptılar anasını satayım ya. Adama 30-50 ya 70 tane mermi attık herhalde ya bota. Ece sesim geliyor mu sana?
Evet.
3 tane fişek mi çıkarttık şimdi? Sende de var değil mi bir tane?
Abi sesim geliyor mu?
Vinto senin de sesin geliyor.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor canım. Öldün sen. Ölüler konuşabilir.
Teşekkürler.
Ölüler konuşur mu Vinto?
Konuşur abi, niye konuşamazsın?
Fişekleri bir atalım bakayım. Başımıza ne gelecek görelim. Silah çıkmadı bir türlü ya. Silah bulamadık. Her tarafa baktım yok abi. Yani beraber oyuna girdiğimizden beri silah bulamıyoruz ya. Nasıl bir şans var? Aa bak üstümüzde araba geliyor. Gel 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 gel. Araba var. Aşağı geldiler. Uçuyorlar şu an. Lan adamlar cover aldı ya. Bir mermim var şaka gibi. Gel bana mermi ver Ece. Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Gel bana mermi ver, mermi ver. Böyle bir şanssız insan olamaz. İki tane fişeğim var, mermim yok ya. Ya şunu bari öldürelim.
Yumrukla atsana yumruk. <laughs> Yumrukla öldürsene şunu.
Allah'ın belası öl.
Aa.
Bot o bot Allah'tan. Arabayı al gel canım, arabayı al gel.
Tugay bir tane daha var sağında. Geliyor geliyor bak sağından geliyor. Sana koşuyor. <laughs>
İleride de bir tane vardı. Aha AKM. Bir dakika AKB'yi, AKM, AKM. AKM'yi bana ver, AKM'yi bana ver. Al sana hayatımı vereyim, AKM'yi bana ver. Helal sana. Eğer bu oyunu şu zorluklara rağmen win olarak bitirirsem YouTube kanalıma atacağım. Şimdi burası ana baba günü olacak. Fişeğini at gel. O fişekleri alırsak çok güzel olur. Bu adamlar nerede? Alacağım loot onları. Biri düştü. Allah'ım şuraya bak. Yağıyor maşallah. Evet bir AVM'miz var. AUG var burada canım. Git AUG al istersen. Orada ne var? Aa AVM var. Al sana mermisini vereyim gel gel. Dur dur dur. Bana bir 4x.
İlerleme.
Tugay tam önündeki ağaçta 15'te bir. Aynen o ağaçta. Gördün.
Şimdi gördüm de.
Lan o beni öldürmüştü lan.
Vallahi mı?
He XX Kemo. Allah belasını versin şerefsiz.
Dur bir adam daha var. Dur bir adam daha var. Gün gelir devran döner. Tugay yok. O dönüyor değil mi? Pardon.
Yok yok.
Bir an ben dönüyorum sandım. Aa bunlarda da var. Bak bak bunda da var fişek. Oğlum kaç tane fişek gördük ya? Bak onda da var ha fişek. 60 ama. Dikkat et canım. Ya bana 4x lazım. Bunda vardı mı? Yok. Bunda da yok. Abi 2x var şaka gibi ya. Fişek bayramı diyor. Harbiden ha. Vallahi bir win alırsam bunu yarınki videomuz çıktı.
Ne kadar komik.
Aha da 4x'ten. Ne kadar kalbim temiz ya. Benzin alsana bir tane. Benzin al, benzin lazım o. Bin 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 bin. Bin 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 bin. Hadi Ece, hadi Ece bin Ece. Kötü bir timing'e gelmesek win aldık zaten ya. Kaç kişi kaldı? 9 kişi var. Gördüm sanırım. Evet. Ölmesi lazım artık. Senin ölmen lazım. Erittim ben seni. Ölmen lazım senin artık. 10 da vurdum. Çok açığım ya. Bu kötü oldu. Ha oradaki arkadaşının yanına gitti ya. Vurdum ona bir tane. Orada durma, orada durma. Arkandaki evde adam var. Çok sıkıştık ya. Yine ortadayız ha. Gel şu öndekini vurayım gel. Üstüme atlarsa ölürüm. O nereden sıkıyor? Çok merak ediyorum var ya. Nereden sıkıyor lan o? Aa gördüm sanırım. Ya arkadaş. Gördüm. Matarama koydu. Onun yüzünden var ya şimdi başka birini öleceğim timing'e. Hangi ağaçtaydı onu bile unuttum. Şu önümdeki... Aa. İlk mermiyi yedi.
Aha şansa bak. Oğlum ne oluyor lan? Drop üstüne drop, manyak falan bir şeyler oldu ha. Nasıl bir iş? Çok iyiydi ya. Güzeldi.
Ellerine sağlık.
Hadi durma kutla bu zafer senin.
Hadi durma kutla bu zafer senin.
Yüreğine sağlık.
Yüreğine sağlık.
Toplamda evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Kuzey'in bir leşi, Ece'nin sıfır leşi, Vinto'nun da sıfır leşi olaraktan takımı adeta suratıma artık yani şeye bile almamışım sizi ya. Kuzey utandın mı?
Yok, oyunun başında öldüm. Hain bir göbeği yere değen arkadaşa denk geldim.
Aa, Kuzey yine ölmüş.
Bazı arkadaşlar vardır, göbeklerini topraktan kaldırmazlar.
Evet.
Sererler böyle göbeğe böyle toprağa, derler ki bana beton iyi geliyor. Ama demezler ki ben burada pusuyorum, ben burada eşeklik yapıyorum demezler.
Gerçekten mi?